Şiir için şairin gönlünden havalanan bir kuş tabirini kullansak hata etmiş sayılmayız herhalde. Elimize alıp okuduğumuz sayfalar dolusu kitapta anlatılanları şair bir mısraya sığdırıverir bazen. Hatta bir mısrayla hayatın anlamını özetleyiverir bize. Bunu yaparken de bizi can evimizden yakalar, bırakmaz. Öyle ki şaire ait o mısra ömür boyu dilimizden düşmez. Mısrayı berceste olur. Şiirin böyle bir büyüsü var. Şiirin doğduğu ve kemale erdiği yer şairin gönül evidir. Bir gönülden diğer bir gönüle yolculuk diyebiliriz şiir için. Gönül almak, gönül vermek her işin başı. Şair gönül insanıdır. Güzel bir şiirde şairin hissettiklerini biz de farklı biçimde hissederiz. İnsanlık tarihi kadar kadim bir geçmişi vardır şiirin. Her dönem ve devirde insanların gündeminde olmuştur. Olmaya da devam edecektir. Çünkü şiirin konusunu insan oluşturur. İnsani duygular var olduğu sürece şiir de hep var olacaktır. Bu anlamda gönül zenginliği çok büyük nimettir. Şiirlerimiz hakkın, hakikatin, muhabbetin sesi olsun hep. Şairlerimiz hiç susmasın. Şairin şiir yolculuğu bir arayış, kendi hakikatine doğru çile vadilerinde yol alıştır. Her şey üç harf ile beş noktada, yani aşkta gizlidir.
Kelimeler şiirin en önemli malzemesi tabii ki. Ancak şiirin kendine has bir dili var. Sözlüğü var. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bu dil gönül dili. Yunus'un tabiriyle kuş dilidir. Evet, bizim dünyamıza ait kelimeler şiir dilinde yeni bir anlama bürünerek duyguyu mısralara taşır. Zihinde farklı görüntüler yaratır. Onun için şiir dilinde karşımıza birçok semboller çıkar. Şair bu sembollerle gönül dünyamıza ait duyguları anlatmaya çalışır. Şiirsiz bir dünya düşünmek mümkün değil. Şiirsiz bir dünya kapkara zindan ve susuz, kızgın çölden ibaret olurdu herhalde. Şimdi birlikte bir tiyatro sahnesi hayal edelim. Bu sahnede seyircilere bir tiyatro eseri sunuluyor. Esere hayat veren sanatçıların hepsi de mükemmel oyuncular. Rollerinin hakkını vererek oynuyorlar. Ama bir şey eksik. Bu eksiklik hem seyirciyi hem de sahnedeki sanatçıları rahatsız ediyor. Eksik ney mi? Tabii ki müzik. Oyunun müziği yok. Burada tiyatro eseri için müzik neyse, hayat içinde şiir odur. Hayatın ritmidir şiir. Onun olmadığı anlarda hayat donuktur. Bazen öyle olur ki sözler kafi gelmez hislerimizi ifade etmeye. Belki de böyle hallerde şiir yetişiyor imdadımıza. Bazen bir duygu sağanağı, bazen bir hasret rüzgarı, bazen bir gözyaşı deryası, bazen bir rahmet mevsimi, bazen de sığınacak bir liman oluveriyor şiir. Bazen de bir musiki, hem de yıllarca bıkmadan, usanmadan dinlenen. Kısacası şiir, gönül sazının tellerinden dökülen nağme ve başka bir anlatımla gönül tezgahında dokunan paha biçilmez bir eserdir.